Türkiye, kültürel birikimi ve köklü tarihiyle birlikte benzersiz bir ülkedir. Türkiye bizim ortak vatanımızdır. Türkiye sadece bizim umudumuz değil. Burası dünyanın bütün mazlum milletlerinin gözünü çevirdiği ve umut bağladığı son noktadır. Biz bu coğrafyada demokrasiyi kurabilmiş ve başına gelen bütün felaketlere rağmen onu yaşatmayı başarabilmiş bir milletiz. Biz monarşiler, diktatörler coğrafyasında bir demokrasi adası olmanın gururunu taşıyoruz. Biz mücadeleyle kadın erkek eşitliğini kazandık. Milyonlarca insan sendikal haklara kavuştu. Laiklikle inançlara güvence ve özgürlük tanıdık. Bu nedenledir ki demokrasi ve hukuk devleti bizim olmazsa olmazımızdır. Bir demokraside, yani bir hukuk devletinde hiç kimse kendisini kanunların üstünde göremez. Bir demokraside kurallar kişiden kişiye değişmez. Herkes aynı kurallara tabidir ve herkes yasaların önünde eşittir. Eğer biz bu kurallardan vazgeçersek, eğer bu kurallar, kuralların kimileri için geçerli olmadığını söylersek, eğer biz belli makamlara gelenlerin bu kuralları çiğnemesine göz yumarsak, o zaman bizler artık demokrasiye sahip değiliz anlamına gelir. Anayasa bir milletin, bir ulusun namusudur, haysiyetidir. Yürürlükte olan anayasayı yok saymak, çiğnemek milletin namus ve haysiyetine açık bir saldırıdır. İlk kez halk oylamasıyla bir cumhurbaşkanı seçildi. Milletimiz kimi seçerse elbette ki kabulümüzdür. Fakat milletin namusu ve haysiyeti olan anayasayı darbecilerden korumak, toplumsal barışımızın ve geleceğimizin teminatı olan hukuk devleti ilkelerine tecavüz ettirmemek de aynı ölçüde benim temel görevimdir. Anayasamıza göre Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Devletimizi temsil eder ve tarafsızdır. Ben Cumhurbaşkanı seçildim ama ben başbakanım. Ben Cumhurbaşkanı seçildim ama ben A K P'nin genel başkanıyım. Bu anlayışı kabul etmiyoruz. Bu anlayışı doğru bulmuyoruz. Hiç kimsenin kişisel kariyeri üzerine hukuk devleti oluşmaz. Hukuk devleti kavramları evrenseldir. Herkese eşit uygulanır. Bana ayrı, sokaktaki vatandaşa ayrı hukuk kuralı olmaz. Recep Tayyip Erdoğan diyor ki, kurallar bana işlemez. Ben kanunların üstündeyim. Herkese başka hukuk, bana başka hukuk uygulanacak diyor.
Biz de diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiç kimse kanunların üstünde değildir. Hiç kimse hukukun üstünde değildir. Hiç kimse anayasanın üstünde değildir. Hiç kimse milletin üstünde değildir. Sen de bu ülkenin yetmiş yedi milyondan birisisin. Mevkiler kişilerle kaim değildir. Ebedi olan Türkiye'dir. Bizim mücadelemiz Türkiye mücadelesidir. Çağdaş bir Türkiye, onurlu bir Türkiye, ahlaki değerleri yüce bir Türkiye, inançları güçlü bir Türkiye, milletin değerlerine saygı gösteren bir Türkiye, devletin malını çalanlardan hesap soran bir Türkiye, hırsızlardan hesap soran bir Türkiye, devletin hazinesini yağmalayanlardan hesap soran bir Türkiye. Biz bunu istiyoruz. Bizim istediğimiz budur. Demokrasi kendisi için mücadele etme cesareti gösteren insanlar sayesinde yaşar. Cumhuriyet Halk Partisi dün de bu cesarete sahipti, bugün de bu cesarete sahiptir.